Herkese selamlar, Mehmet Hoca ile Fen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıflarla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın 1. senaryosuna uygun yazılı sorularını çözeceğiz. Eğer hazırsanız haydi başlayalım.
Mehmet Hoca ile Fen, Fen dersinin YouTube'daki adresi.
İlk sorumuzla başlayalım. Tutulmalarla ilgili bir soru. Bir tutulma olayıyla ilgili yapılan etkinlikte gök cisimlerini temsil eden nesneler numaralanarak aşağıda verilmiştir. Yapılan etkinlikle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Gerçekleşecek tutulmanın adını yazınız demiş. Şimdi baktığımızda küçük gök cismi olan kimdir? Tabii ki Ay'dır. Önce bunların isimleri bir yazalım. Bu kimdir? Dünya'dır. Peki ışık kaynağını kim olarak temsil edebiliriz? Güneş olarak temsil edebiliriz. Güneşten çıkan ışık ışınları buradaki ay önüne geçtiği için ayın gölgesi oluşacak. Nerede? Dünyanın üzerinde. O zaman dünyanın bu kısımlarından bakan kişiler kimi göremeyecek? Güneşi göremeyecek, değil mi? Bu olayın adı güneş tutulması diyebiliriz. Peki gök cisimlerine verdiğimiz isimleri de yazalım. 1 numara ışık kaynağına ne dedik? Güneş dedik. 2 numaraya ne demişiz? Ay demişiz. 3 numaraya ne dedik? Dünya dedik. Gelin ikinci sorumuza bakalım. Dolaşım sistemi ile kalbin yapısı ile ilgili bir soru verilmiş. Aşağıdaki şekilde kalbin yapısını göstermiştir. Kalbin odacıkları harflendirilerek göstermiştir. Görselden yararlanarak odacıklarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Görsele baktığımızda burası bizim kafamızı karıştırıyordu. Yönleri hatırlayın. Nasıldı? Sağ tarafta olan taraf aslında bize göre sol taraf. Yani burası sol, burası ise sağ taraftır, değil mi? O zaman sağ alt odacığı sorarsa bana tabii ki ne demeliyim? Sağ tarafta bulunan odacığı sormuş. M demem gerekir. Hangilerinde temiz kan bulunur diye soruyor. Tabii ki de temiz kan, yani akciğerden temizlenip gelen kan nerede olacak ve vücuda atılacak olan kan sol tarafta. Kalbin sol tarafı, yani L ve N tarafında bulunan kan temiz kandır diyebilirim. Dışarıdan kalbe kan girişi hangilerinden gerçekleşir? Düşünelim. Dışarıdan toplayıp getirdiğimiz kan. Biri akciğerden geliyor temiz kan, biri de vücuttan kirlenip gelen kirli kan var. O zaman bunlar tabii ki de önce üst odacıklara girer, değil mi? Kalbe girdikleri yer yani üst odacıklar. O zaman buraya da ne demem lazım? K ve L demem lazım. Kalpten dışarıya kan çıkışı hangilerinden gerçekleşir? Kalpten dışarıya atıyoruz. Düşünün. Kirli kanı akciğere göndereceğim. Nereden atılır? Aşağıdan. Yani şu M bölümünden kirli kanı buradan atarız. Akciğere gider. N bölümünde ise temiz kan var. O da nereye gidecek? Vücuda gitmesi için aorttan dışarıya atacağız. Yani N bölümü. O zaman alt odacıklardan kan kalpten dışarıya atılır. Üst odacıklardan da kalbe girer. Yani K ve L kalbe girdiği yer, M ve N de kalpten dışarıya atıldığı yerdir diyebilirim. Üçüncü sorumuz boşaltım sistemi ile ilgili. Boşaltım sistemindeki yapı ve organların isimlerini yazmamı istiyor benden. Bir numaraya baktığımızda böbrek olduğunu görüyorum. Bir numarada kanı süzen, idrarı oluşturan böbrek var bakın. 2 numara bu idrarı idrar kesesine taşıyan yapılara ne isim veriyorduk? Üreter diyorduk. Üretra ile üreter çok karıştırılır. Aman diyeyim dikkat, üreter deriz. 3 numaraya baktık. Burası neydi? İdrarın bir süre bekletildiği yer. İdrar kesesi.
Diğer adı da mesane diyebiliriz. 4 numara idrarın vücuttan dışarıya atıldığı yer. Bu da işte üreter değil üretra. Üreterle üretrayı karıştırmayın aman diyeyim. Sınavda da karıştırabilirsiniz. Dikkat edin. Üreter üstten aşağıya doğru getiriyor. Üretra da dışarıya atıyor. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde cisimlere etki eden bileşke kuvvetin yönü ve büyüklüğünü bularak boşluklara yazınız demiş. Bileşke kuvveti nasıl buluruz? Şunu düşünmem lazım. Zıt yönlü kuvvetler çıkarılır. Çünkü biri bu tarafa çekiyor, biri bu tarafa çekiyor. Ben buradan 10 ile çekersem, buradan biri 3 ile çekerse bileşke kuvvet nedir? Zıt yönlerde olduğu için çıkartarak bulacağım. Yani 7'dir değil mi? Veyahut da aynı yönlüyse ikimiz birlikte 10 ben çekiyorum, 3 o çekiyor. Toplamda kaçla çekiyoruz? 13. O zaman aynı yönlüyse toplayacağız. Zıt yönlüyse çıkaracağız. Bakalım. İlk cismimizi zıt yönlerde çeken iki kuvvet var. Birisi 8 ile doğu yönüne çekiyor. Bir diğeri 6 ile batı yönüne çekiyor. O zaman zıt oldukları için çıkarttım 2 Newton. Peki bileşke kuvvetin yönü ne olacak? Onu da söyleyelim. Şuna 2 Newton'u yazamadık. Bileşke kuvvetin yönü büyük olanın yönündedir. Yani ilk başta büyük olan kimdi? 8 Newton. O zaman onun yönünde olacaktır. Yani doğu yönünde olmalıdır derim. Devam edelim. Şuraya doğu yazalım. 65, 120. İkisinin de yönüne bakın. İkisi de hangi yönde? Doğu yönünde değil mi? Bu tarafa doğru çekiyorlar. O zaman ikisi aynı yönde olduğu için ne yapmam lazım? Toplamam lazım. 185 Newton olacaktır. Aynı yönde, yani doğu yönündeler. O yüzden bileşke kuvvet de bunlarla aynı yönde olur. Aşağıya baktım. Yine aynı yöndeler. Bakın yukarı doğru, yani kuzey yönünde çekiyorlar. O zaman ikisi de aynı yönde olduğu için ne yaparız? Toplarız. 35 Newton olacak. 20 ile 15'i topla 35 yapar. İkisi de kuzey yönünde olduğuna göre bileşke kuvvet de bunlarla aynı yönde, kuzey yönünde olacaktır. Bakıyorum bu sefer zıt yönlü. Birisi yukarı, biri aşağı. Yani biri güneye, biri kuzeye çekiyor. O zaman ne yapman lazım? Çıkar. 25'ten 12'ye eksilt. Kaç kalır? 13 kalır değil mi? O zaman 13 Newton'la büyük olan kimmiş bakın? 25 Newton. O zaman 25 Newton'un yönünü bul. Aşağı doğru, yani güney. Güney yönündedir bileşke kuvvetimizin yönü. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde şişe, balon ve boru kullanarak solunum sistemi modeli verilmiştir. Buna göre modelde numaralanarak verilen kısımların hangi yapı veya organları temsil ettiğini aşağıda verilen tablodaki boşluklara yazınız demiş. Şimdi verilen şekle baktığımızda bir solunum sistemi. Belki bunu siz de okulda yapmışsınızdır. Alttan çektiğinizde balonlar şişiyor. Burada ne neyi temsil ediyor onları bir hatırlayalım. Havanın girdiği yer, tabii ki de bir numarayla gösterilen yer ne olmalı? Soluk borusu. Peki soluk borusunun ikiye ayrıldığı yer. Biz buraya ne diyorduk hatırlayın? Bronş adını veriyorduk. Daha sonra bronşlardan nereye gidecek? Akciğerlere. Balonlarla gösterilen şişip küçülen bunlar nedir? Tabii ki de akciğerlerdir. Peki bu sistemi destekleyen bir yapı var aşağıda. Bir kas var. Nedir o da? Diyafram kası değil mi? Diyafram diyoruz buna da.
Altıncı sorumuza bakalım. Maddenin katı, sıvı ve gaz hallerine ait bazı özellikler aşağıdaki tabloda numaralanarak verilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Sorulara geçmeden önce hemen yazalım. Hangi özellik hangisine ait? Katıya mı, sıvıya mı, gaza mı? Sıkıştırılamaz deyince aklımıza kim gelmeli? Hem katı hem de sıvı gelmeli. Belirli bir hacmi vardır. Katıların da sıvıların da belirli bir hacmi vardır. Yani kapladıkları bir yer vardır. Belirli bir hacim derken bunu kastediyoruz. Gazların da hacmi var ama gazlar yayıldığı için bunların belirli bir hacmi yoktur. Tanecikler arası boşluk çoktur. En çok olan kimdir? Tabii ki gazlar. En düzensiz yapıda. Tanecik hareketliliği en fazla. Dönme, öteleme, titreşim. Bak bunların hepsini en şiddetli, en fazla yapan kimdir? Tabii ki de gazlar. Enerjisi en fazla olan. Belirli bir şekli vardır. Belirli şekli olan kimdir? Katılar. Sıvılar ve gazların belirli bir şekli yok. Sadece titreşim hareketi yapar demiş. Sadece titreşim hareketi yapan tabii ki katılar. Gazlar ve sıvılar hem dönme hem de öteleme ile yapıyor titreşimin yanında. 3 hareketi birden yapıyorlar. Katılar ise sadece titreşim hareketi yapıyordu. O zaman bu şekilde eşleştirdikten sonra hangileri katı haline aittir? Bakıyorum sadece katı hale ait olanları bulduk. 5 ve 6. Ama sadece katı dememiş. Katı hale aittir demiş. O zaman 1 de olur. 2 de olur. Başka var mı? 5 ve 6 var. 5 ve 6'yı da yazalım buraya. Hangileri sıvı haline aittir? 1 sıvı hale de ait. 2 sıvı hale de ait. 3 gaza ait. 4 olmaz. 5 ve 6 da olmuyor. O zaman sıvılar için sadece 1 ve 2 diyebilirim. Hangileri maddenin gaz haline aittir? Gaz haline ait olanlar 2 tane bulduk. 3 ve 4 numara. Buna da 3 ve 4 yazabiliriz. 7. sorumuz bir araca ait sürat zaman grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre aracın yol zaman grafiğini çiziniz. Şimdi grafiğe baktığımızda sabit bir çizgi görüyorsunuz. Yani bu araç sabit süratle hareket ediyor. 8 saniye boyunca aracımız 20 metre bölü saniye sürati aşmıyor veyahut da azaltmıyor. Hep aynı süratte gidiyor. O zaman burada hatırlayalım, bir tane formülümüz vardı. Neydi? Sürat eşittir yol bölü zaman, değil mi? Yolu zamanı oranlayarak sürati buluyorduk. O zaman şöyle düşünün. Yolu bulmak için ne yaparsın? Tabii ki de süratle zamanı çarpman lazım. Çünkü yolu zamanı oranladığında sürat çıkıyorsa demek ki süratin zamanla çarpımı bana yolu verecektir. Yani bu adam 2 saniye boyunca 20 ile giderse ne kadarlık yol alır? 40 metre. 4 saniye boyunca 20 ile giderse 80 metre. 6 ile giderse 120 metre. 8 ile giderse 160 metre diye olur. Hatta bunun tablosunu yapalım isterseniz şöyle. Şurada yol yazsın. Şurada da zaman olsun. Kısaca yazayım şöyle. Bak zamanlar 2, 4, 6 ve 8. Zamana göre yolları da üst tarafa yazalım. İkinci saniyede 20 ile gittiğim için kaç metre yol alır? 40 metre.
Daha sonra yani bu ne demektir aslında, şunu düşünün. 1 saniyede 20 metre yol alıyor demektir. O zaman 2 saniyede 2 katı yani 40. 4 saniyede 4 katı 80. Bu anlama gelir. O zaman buraya 80 yazarım. 6 saniye gittiğinde 120, 8 saniye gittiğinde 160. Bu tablo yol zaman tablosunu verdi bana. Bana ne istiyordu? Yol zaman grafiğini çiziyordu. Bunun grafiğini dönüştürelim hadi. Nasıl dönüştürürüz? Önce zaman çizelgemiz olsun şurada saniye olarak. Bakalım neler vardı? 2, 4, 6 ve 8. O zaman bunların aldığı yolları da şuraya yazalım. Yol neymiş? Metre cinsinden vermiş. O zaman 2 ile 40 metre. Sonra 4 ile 80. Sonra 120. Sonra da ne biliyorum? 160'a geldiğini biliyorum. O zaman 2 burada. 80 burada. Sonra 6 ile gitti. 120, 6 saniye gitti. Sonra 160'ı da 8. saniyede geldi mi? Geldi. Aynen öyle. O zaman çizgimizi birleştirdiğimizde, noktaları birleştirdiğimizde grafiğimiz ne olacak? Şöyle bir grafik ortaya çıktı. Yol çizgimizi buraya yazalım. Zaman çizgimizi buraya yazdık. Önce böyle yol zaman tablosu yapabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırır. Şimdi burada süratten yola çevirmek kolay aslında. Şunu düşünmen lazım. Metre bölü saniye. Yani bu ne demek? Süratin tanımı nedir aslında? Birim zamanda alınan yol. Yani ben burada 20'yi gördüğüm zaman şunu anlıyorum. 1 saniyede 20 metre gitmek demek bu. 20 metre bölü saniye süratle giden bir araba derse bana, sabit süratle diyorsa o zaman her saniyede 20 metre yol alıyor demektir. 1 saniyede 20 metre. 2 saniyede 40, 4 saniyede 80. Böyle böyle gidiyor değil mi? O zaman bak kolay yolu süratle zamanı çarparak buluyorsun zaten. Çünkü sürat dediğimiz şey 1 saniyede aldığı yol zaten. Son sorumuza geldik. Bakalım aşağıda PRST araçlarına ait yol zaman grafiği verilmiş. Bu araçların süratlerini aşağıdaki tabloya yazınız. Bu sefer de ne vermiş? Yol zamanı vermiş. Sen bu sefer sürate çevirmeni istiyor. Nasıl yaparsın? Az önce formülünü yazmıştım. Neydi formül? Sürat eşittir yol bölü zaman. Yolu zamanı oranladığın zaman ne yaparsın? Süratini bulmuş olursun. Yani birim zamanda aldığı yolu bulmuş olursun. O zaman düşün bak. 2 saniyede 80 metre yol gidiyorsa demek ki bu aracın saniyedeki sürati nedir? 40'tır değil mi? 80 bölü 2'den bulursun. 40 metre bölü saniye. 40 ne demek orada? 1 saniyede 40 metre gidiyor demek. O zaman bak bu araç 2 saniyede 80 almış ya. Bir saniyedekini düşünüyorsun yani. 80 bölü 2'den 40'ı buldun. O zaman S aracımızı bulduk. Aman diyeyim şunları karıştırmayın. Grafikler bak farklı verilmiş. S aracına ne dedim? 80 bölü 2'den eşittir 40 metre bölü saniye demiş olduk. Devam edelim, R aracına bakın. Bak bu da 4 saniyede 80 gidebilmiş. O zaman şunu düşün. 2 saniyede 80 metre yol alıyordu birinci araç. R aracı ise 4 saniyede 80 metre yol alıyordu. Sence daha mı hızlıdır, daha mı yavaştır? Biri 2 saniyede gitti aynı yolu, biri 4 saniyede gidiyor. Demek ki daha yavaş. O zaman 80 bölü 4'ten düşünmen lazım. 80 bölü 4 yaptığın zaman ne yapar?
80 bölü 4 20 yapar. Bu da 20 ile gidiyor. Daha sonra P aracına bakın. 8 saniyede almış. Demek ki daha da yavaş. O zaman 80 bölü 8 demem lazım. 80'i 8'e bölersem ne kalır? 10. T'ye bak. 10 saniyede gitmiş. Yani 10 saniyede 80 metre yol alıyor. O zaman bu araç 1 saniyede ne kadar yol alır? Nasıl bulursun? 80'i 10'a bölerek. 80'i 10'a böldüm. En yavaş olan da nedir? Bu araçtır. T aracıdır. Neden? Çünkü burada 10 saniyede 80 metrelik yol gittiğini görüyoruz. Evet gençler, böylece sorularımızı bitirdik. Umarım bu sorular sizin de sınavınıza çıkar ve hepiniz 100 alırsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.